Merhabalar. Yarın pazartesi ve yine enerjileri çalıştırarak başlayalım. Gözlerinizi iki saniye kapatın ve bedeninizin dışına doğru genişlemeye başlayın. Bu sizin enerjetik bedenleriniz genişlesin. Genişledikçe her alana, genişlediğiniz her alana bilincin, paranın, zenginliğin, kolaylığın, ihtişamın ve daha birçok güzelliğin moleküllerini çağırmaya başlayın. Çağırın ve daha çok genişleyin ve evren senden ben bu hafta ne kadar daha fazla alıp kabul edebilirim? Evren bu hafta benimle kimler iletişime geçer? Kimler bana para kazandırır? Ben bu hafta kimlere katkı olabilirim? Kimlerin hayatlarını kolaylaştırabilirim? Ve evren bilinç bana tüm olasılıklarımı göster. Benim bu hafta hangi işlerim kolaylıkla çözülür? Mahkeme olur, banka olur, devlet işleriniz olur. Bunların en hızlı şekilde çözülmesi için neler mümkün? Evren bilinç, bilincin elementselleri, tüm kuantum dolanıklıkları benim için çalışmaya başlayın. Ve bu hafta seçtiğim parayı yaratabilmem için kimleri alanıma davet edebilirim? Nasıl bir manyetik cazibe olabilirim ki para, neşe, kolaylık bana koşarak gelsin? Ve hayatın tümü bana kolaylık, neşe.